Hepinize merhaba YouTube severler. Bugün sizinle birlikte Minecraft Survival yapıyoruz. Bugün sizinle yanında kardeşim İbo var.
Kardeş kardeş.
Evet İbo, bu videoya kaç like istiyoruz?
Kaç like istiyoruz?
Her izleyen bir like atsa yeter zaten. Ve paylaşsa o zaman 10 like atmış olur mesela. Arkadaşına attın mesela bu videoyu. O zaman 10 like atmış oluyorsun. Senin sayende yayılıyor bu video. Tamam, çok konuşmadan sonra.
Arkadaşlar eğer like atarsanız like atarsanız sizin için.
Tamam. Hadi başlayalım.
Gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Odun kırıyoruz. Klasik. Survivor.
Sol.
Ya benim kırdığım odunu niye kırıyorsun?
Kendi kırdım odayı. Şimdi ben alta.
Tamam.
Ben de kafamı vurma sakın. Döverim ben.
İnşaatta her şey olabilir.
Hele bir vurma bu odunu var ya kafana geçirim lan.
Tamam. İbo öldü.
Görmedim lan buradayım.
<laughs> Aa, ben de öldüm.
Oh oh. Aa koyun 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 koyun.
Öldür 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 öldür.
Allah.
Hepsi. Lan. Ağaç içinden geçmiş lan. Ağacın üstünde toprak var bak. Ağaç burada olacağına.
Bir dakika bir dakika.
Bak.
Aa burada da yok abi.
Birleşmiyor lan ağaç.
Arkadaşlar şu an fizik
Çok anormal bir dünya. Çok anormal bir dünya.
kuralları sıfır. Fizik kuralları sıfır. Değil mi abi?
Fizik değil ya bu.
Fizik kuralları şu an ağlıyor yani. Öyle ağacın kökü yok. Ağaç orada olsa düşer yani. Fizik kuralları sıfır ağlıyor.
Sonuçta bu Minecraft her şey olabilir.
Evet bir anda mesela şu an uçurum gelip denizde boğulabiliriz.
Haklısın.
Her şey olabilir. Bir an denizin içinden zombi de çıkabilir. Allah çıktı.
<laughs>
Gördünüz işte arkadaşlar. Saçını bir test çektim. Test çektim de ben test ettim. Tam zombilerin zombi vurdu arkadaşlar. Benim lan ne oluyor? İçinden.
Lan! Lan! Tamam İbo.
Kardeşim denize
İbo. İbo gel sana kılıç yapacağım.
Arkadaşlar tavuk sana düştü son basamağa. Denize için zombiyi diyecektim ki dikkatli ol denize düşme zombi geldi. Bir vurdu öldüm.
İbo gel kılıç yaptım sana al. Vermem ki.
Ben de sana o zaman yemek vermem.
Al al. Yeme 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 ısıtırız onu yeme.
<laughs> O zaman ama bir tane yemem lazım. Çok açım.
Yeme biraz ya.
Çiğ koyun eti zehirler mi?
Zehirler zehirler. Çiğ yersem zehirler.
Abi bu Minecraft ne gelişmiş be. Eskiden çiğ şey yerdik yani diğer ona. Adı.
Çiğ et yerdim zehirlemezdim.
Hayır. Çiğ ne yerdik?
Yo eskiden zehirliyordu galiba ya.
Eskiden çiğ hani şey vardı zombilerde çürük et düşüyor. Onları yerdi zehirlenmezdi. Hatta zehirlenmiyordu, yavaşlıyordun.
Yok onlar zehirleniyordun da normal etten sonra zehirlen. Yavaşlıyor muydun?
Evet önceden öyleydi bayağı. Niye geliştirdiler?
Ya. Ne? Of of.
Niye geliştirdiler?
Hayır ya.
Ve abi sonu. Öldü. Öldü.
Ölmedim. Var oldum.
Ya ben her an ölebilirim ha.
Duvarı gördüm.
Arkadaşlar bu arada ben her an ölebilirim. Bak kaç kaldı? 4,5 kalbim kaldı.
Tamam fırın yapacağım gel sana. Gel gel.
Aa, bende de bayağı et var bana da.
Pişirilse herhalde.
Kuzu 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 me.
Geldi mi? Kaç tane yünün var?
Kuzu kuzu me. Kaç tane var? 2.
Koş koyun öldür koş. 5 tane.
Öldürüyorum abi. Çok akıllısın. Kaç tane etim kalmış burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Gel koy buraya etleri koy.
6 çeyrek etim kalmış. Sen bana koşuyorsun.
Koy.
Çok akıllısın. Benim var.
Koşabiliyorsun. 6.
Tamam da koşsam ah canım gider.
Sen bilirsin.
Açlıktan ölürüm yani.
Tamam sana balta yaptım bir tane. Bir tane daha yaptım kendime. Şimdi kazma yapıyorum. Çünkü İbo kazma.
Kazma, kazma.
İbo orada çok kazma.
Evet ben çok kazma bacağım arkadaşlar. Bir vururum uzaya kadar uçuyor biliyor musunuz? Ben çok kazmayım.
İbo gel eşyalarını vereyim.
Ama bence Yavuz benden daha kazma. Kim daha kazma? Yavuz mu ben mi?
İkiniz de.
Ya Yavuz daha çok kazma ama.
Gel atıyorum.
Ben katarım sana şuradan bir.
<laughs> Canımı sıkma benim. Al.
Kaç tane sana Ah.
Etleri at etleri.
Bana. Al bak burada çürük et al. Al et dedim ya yani çürük et de bir ettir.
Ama o çürük et.
Olsun.
Hadi attım etleri pişireceğim.
Evet hepsini attım bu kadar.
Odun var mı? Odunları koy fırına.
Onun 4 tane var.
Koy. Çevir. Çevirmiş mi?
Çevireyim.
Çevir onları öyle koy.
Çevireyim.
Çevir öyle koy.
Çevireyim. Ya abi yani biz de salak sanma. Biz de çeviririz yani bir şey. Varmış ya burada 14 tane.
Ben koydum onları ama koy sen yine de.
9 tane oldu. Lama geldi. En büyük düşmanım lama. Lama. Arkadaşlar biliyorsunuz lamaya bir vuruyorsunuz tükürüyor ağzına.
Pislik ya.
Pislik yani. Pislik.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz herif. Abi şuraya hemen ben mağara bir evi açalım. Mağara evi. Mağara evi açalım.
Geber.
Çünkü akşam oluyor, mağara evi açmamız lazım. Mağara açıyorum ben buraya. Oh! Odun gibi kömür çıktı.
Oha lan.
Oh! Şansımı gördün mü? Ben böyle şanslı adamım.
Tamam sen mağaraya bir aç. Ben de videoyu bitireyim.
Kömürler bitirelim.
Videoyu neden bitirdim?
Kömürler de kırılmıyor ya.
Abo. Abi şu an gelsen bir Granny'de bir keresinde olmuştu ona. Tamam mı Granny oynarken? Ve ben tam Voza'yı düşündüm Granny gelsin diye, tamam mı? Tam yatağa girecektim. Granny yedi beni arkadan.
Vay.
Onun gibi zombi de gelse bir an ağzıma çakı. Enderman.
Vay. Vur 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 vur. Lan bu vurmuyordu. Lan yağmur yağıyor lan. Şansa bak. Oğlum Enderman sudan kaçar, yağmur yağıyor.
Abo.
Yok güzeldi. Hadi gel Enderman. İbo, İbo buraya gel İbo. Gözüne baktım. İbo öldür İbo. İbo öldür.
Nereye bak?
Öldür bak burada burada burada. Öldür. Öldür.
Öldürüyorum. İçeri giremezsin lan sen salak herifsin.
Neredesin? Öldürdün mü?
Öldürmedim daha.
Gözüne bakmayı unutma arada sırada.
Abi bir arkama.
Lan bloğumu bırak.
Al hemen gir içeri gir, geliyor. Kaç lan. Öldürürüz.
Evet arkadaşlar ende gitmeye hazırız.
Şansıma bak.
Evet.
Şansıma bak. Kralım ben hariç.
Benim eşyalarımı verir misin, kılıcımı falan? Sen değil mi?
Evet arkadaşlar. Bu videonun burada da sonuna geliyoruz. Ender gözümüzü istedim.
Dur dur. Hepinize bay bay.